İslamabad Hindistan'a füze kullanarak bir askeri operasyon başlattı. Yeni Delhi, Pakistan'daki hedeflere karşı misilleme saldırılarıyla karşılık verdi. Son gerginlikle ilgili daha fazla ayrıntı ortaya çıkıyor. Hindistan ordusu çatışmalarda Pakistan'ın 30'dan fazla askeri personel kaybettiğini iddia ediyor. Bu bilgi haberi izlediğiniz sırada Reuters üzerinden son dakikalarda elimize ulaştı.
Hindistan-Pakistan savaşının kontrolden çıktığı ve ateşkesin zaten sona erdiği anlaşılıyor. Çin, Pakistan'ın durumunu çok yakından takip ediyor. Çünkü ilk defa büyük bir ülke modern bir savaşta Çin silahlarını kullanıyor. Ne yazık ki işler Pakistan için iyi gitmiyor çünkü dün Çin hava savunmalarının bir Pakistan hava üssünü koruyamadığını ele almıştık ve bugün ise Çin ordusunun kesin kayıp sayılarına sahibiz. İşte daha fazla detay.
Son yaşanan gerginlikle ilgili daha fazla detay ortaya çıkıyor. Hint ordusu çatışmalarda Pakistan'ın 35 ila 40 askeri personel kaybettiğini iddia ediyor. Bu bilgi Cordelia'dan o haberi izlerken son birkaç dakika içinde Reuters aracılığıyla bize ulaştı. Hint ordusu son çatışma turunda Pakistan'ın 35 ila 40 askeri personel kaybettiğini iddia ediyor.
Açıkça görülüyor ki Çin bu savaşta Çin silahlarının performansı konusunda oldukça panik halinde. Çin Komünist Partisi Tayvan'ı ele geçirmek için güçlü silahlara ihtiyaç duyduğunun farkında. Tam da bu yüzden savaş başlar başlamaz Çinli diplomatlar Pakistan'daydı. Hindistan-Pakistan savaşındaki en önemli detay Hindistan'ın Amerikan ve Fransız, Pakistan'ın ise Çin silahlarıyla donatılmasıdır. Tweet, Hindistan'ın silahlarının yaklaşık %40'ının hala Rusya'dan geldiğine ve eskiden güçlü bir Rus müttefiki olduklarına değinmiyor. Bu, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'in Tayvan'da kaçınılmaz bir savaşa hazırlık seviyelerinin gerçek zamanlı bir testidir. Aslında savaş 7 Mayıs'ta başladığında sabah saat 4'te Çinli diplomatlar İslamabad'da Dışişleri Bakanlığı'ndaydı ve savaşta test edilmemiş füzeler ve radarlarla donatılmış modern Çin savaş uçakları ile Hindistan'ın konuşlandırdığı gelişmiş Batı teçhizatı arasındaki ilk karşılaşmanın sonuçlarını inceliyorlardı. Şimdi Çinli diplomatlar Çin silahlarının bu savaşta feci şekilde başarısız olduğunu fark eder etmez paniğe kapıldılar ve Çin savunma sanayisini korumak için yanlış bilgi yaymaya başladılar. Çin, Pakistan'ın Fransız Rafale uçaklarını Çin silahlarıyla düşürdüğü yönündeki yanlış bilgi yayılmasına karışıyor. Bu muhtemelen saçmalıklarına inanmaya istekli olanlara daha fazla Çin silahı satma girişimi. Pakistan'ın silahlarının %80'i şu anda Çin yapımı. Burada diğer YouTuber Ryan Macbeth çok iyi bir noktaya değindi. Çin'in gri bölge savaşı yürüttüğünü gerçek zamanlı olarak görüyoruz ve Çin, Tayvan işgalini nasıl gerçekleştireceğini tam olarak pratik ediyor. Hindistan, Pakistan'daki terörist karakollarını vururken Çin silahları büyük başarısızlığa uğradı.
Bu sahte haber büyük olasılıkla Çin kaynaklıydı ve Pakistan'ın Hint jetlerini Çin füzeleriyle vurduğunu iddia ediyordu. İşte o zaman bütün konuşma Hindistan'ın teröristleri hedef almasından Hindistan'ın hangi jetleri kaybettiğine kaydı. Ruslar mı yoksa Fransızlar mı jet kaybetti? Bu, Çin Komünist Partisi'nin tam olarak amaçladığı şeydi. İnsanların gerçekten olanlar yerine önemsiz ya da hiç yaşanmamış şeyleri konuşmasını istiyorlar. Tayvan'ın işgali halinde Çin Komünist Partisi muhtemelen interneti yanlış bilgilerle doldurup Tayvan'ın işgal edilmediği veya saldırganın Amerika Birleşik Devletleri olduğu bir anlatıyı yayacaktır. Bu süreçte Çin Komünist Partisi bağımsız bir ülkeyi ele geçirmeye çalışacak. İşte tam da bu yüzden sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Görüyorsunuz, Çin Komünist Partisi'nin oynadığı 30 milyar dolarlık bir propaganda bütçesi var. Paramız yok ama sizin gibi izleyicilerimiz var. Bu yüzden beğen ve abone ol butonlarına tıklayarak Çin dezenformasyonuna karşı bize destek olursanız çok şey ifade eder. Çinli botların Komünist Parti gerçeklerini ortaya koyan içerikleri beğenmeyip bastırmaya çalıştığı gözlemleniyor. Ve bu yüzden sizden beğeni ve abone olmanızı istiyoruz. Çünkü bunlar Çin Komünist Partisi'nin botlarına karşı koymamıza ve YouTube algoritmasında bize yardımcı olmasına yardımcı oluyor. Şimdi 2025'te başlayan bu savaşın nasıl başladığına kısaca göz atalım. Çünkü Hindistan ve Pakistan neredeyse 70 yıldır birbirlerinin boğazında. Keşmir'de 2025'te bir terör saldırısıyla başladı. İşte daha fazla detay.
22 Nisan 2025'te M4 karabina ve Avtomat Kalaşnikova Obrazets 1947 taşıyan 5 ağır silahlı terörist sessizce Hindistan topraklarına geçti ve Keşmir'de ünlü bir turistik yer olan Pahalgam'a girdi. Turistleri durdurup Müslüman olduklarını bir Kur'an ayeti okuyarak kanıtlamalarını istediler. Testi geçenler serbest bırakılıyor, geçemeyenler ise Müslümanlarda yaygın ama Hindularda olmayan sünnet kontrolü için pantolonlarını indirmek zorunda bırakılıyordu. Her iki testi de geçemeyen çoğunlukla Hindu erkekler oracıkta infaz edildi. Eşleri, çocukları ve arkadaşları izlemeye zorlandı. Şimdi ise geçmeyen bir travmayla yüzleşiyorlar. Ve tam da bu yüzden Hindistan artık geri durmuyor. Saf bir intikamla karşılık veriyorlar.
Bu saldırıdan yaklaşık 2 hafta sonra 6 Mayıs'ta Hindistan-Pakistan içinde 9 farklı yeri hedef aldı. Hindistan, bunların Keşmir'deki saldırıyla bağlantılı terörist karakolları olduğunu öne sürdü. Pakistan'ın askeri üslerine saldırmadıklarını vurguladılar. Hindistan, bunu tam ölçekli bir savaştan kaçınmak için yaptığını açıkladı. Yalnızca Keşmir'deki saldırganları yakalamak istediler. Pakistanlı yetkililer ise bu iddiaları reddederek Hindistan'ın terörist üslerini değil, sivil altyapıyı hedef aldığını söyledi. Hindistan saldırılarında cami ve sivil binaların zarar gördüğünü gösteren fotoğraflar paylaşıldı.
Tam da bu noktada Çinli sosyal medya platformu TikTok Pakistan tarafından yeniden gündeme getirildi. Çünkü Sky News saldırıların gerçekleştiği bölgede adli bir analiz yaptı ve saldırının olduğu bölgeden El-Kaide ve Leşker-i Tayyibe gibi terör gruplarının sosyal medya paylaşımlarını buldu. İşte o rapor.
Silahlı adamlar, cihat etiketleri ve terörizme destek hepsi TikTok'ta paylaşıldı. Hepsi de görünüşe göre Pakistan'da bir cami çevresinde çekilmiş. Sky News, terör gruplarını destekleyen ve Hindistan'ın hedef aldığı yerel bir bölgede paylaşılan çok sayıda videoyu çevrimiçi olarak coğrafi konumlandırdı. Veri ve adli tıp ekibi şunları doğrulayabildi. Burası Pakistan'da Muradka'daki Markaz Tayyiba Camii. Hindistan, 7 Mayıs Çarşamba günü terörist altyapı olarak nitelendirdiği hedefleri vurdu. Pakistan bölgedeki terör kamplarını reddediyor ve saldırıları savaş eylemi olarak niteliyor. Fakat saldırılardan önce teröristlerin destekçileri bölgeden videolar paylaştı. Erkekler 313 etiketini kullanarak pek çok video paylaştı. Bir militan grubun El-Kaide bağlantısı olduğu bildirildi. Bazı videolarda caminin yakınındaki silahlı erkekler görülüyor. Bir paylaşımcı, camide dövüş sanatı eğitimi yapan çocukların videosuna "Biz küçük askerleriz ve kafirlerle savaşırız" başlığını attı. 313. Tugay ve bu videoların önemi hakkında bir uzmana danıştık.
Yani onların 313 etiketini cihatçı kimlik ve hedefler için bir rozet olarak kullanmaya çalıştıklarına inanıyoruz. Kısacası 313'ü bir çeşit statü sembolü olarak görüyorlar. En azından gördüklerimize göre bunlar genellikle arka planda neşitler, bayraklar ve dini ilahiler eşliğinde tüfek gibi sembolik görsellerle poz veren genç erkekler. Dini terimlerle 313-624 milattan sonra Bedir Savaşı'nda Muhammed Peygamber'in yanında savaşan 313 askeri ifade eder.
Sky News, cami içi ve çevresindeki videoların çekim yerlerini uydu görüntüleriyle doğruladı. Maxar'ın görüntüleri Hindistan'ın komplekse düzenlediği saldırının öncesi ve sonrasını gösteriyor. Sosyal medyadaki videolar saldırı sonrası durumu yansıtıyor. Sky News, Pakistan Savunma Bakanlığı'ndan bulduğu videolar hakkında yorum istedi. Bize bunun arka plan müziği sonradan eklenmiş rastgele bir video gibi göründüğünü ve bunun TikTok trendlerinin işleyişiyle uyumlu olduğunu belirttiler. Bunun güvenilir bir kanıt olarak kabul edilmesi gerektiğini söylediler. Biz de kendimiz milyonlarca benzer klip üretebiliriz. Caminin teröristler tarafından üs olarak kullanıldığı iddialarının sosyal medyada uydurulmuş sahte haberler olduğunu belirttiler.
Pakistanlı yetkililer ülkedeki terörist gruplarla ilgili sosyal medya kanıtlarını incelemek konusunda isteksizler. Ama konu Pakistan'ın Hint jetlerini düşürmesine gelince aynı yetkililer kanıt olarak sosyal medyaya bakın diyorlar çünkü Pakistan hiçbir kanıt sunamıyor.
Şimdi buna birazdan geleceğiz ama önce Pakistan'ın içindeki bu gruplardan bahsedelim. Burada daha fazla detayımız var. Hindistan'ın Pakistan içinde bombaladığı terörist gruplar kimler? Geçtiğimiz hafta Hindistan, Pakistan'da 9 noktaya bomba attı. Sebep? İki grup, Laskhar-e Tayyip ve Jaish-e Muhammed, isimleri aksiyon filmi kötü adamları gibi geliyor ve ne yazık ki bunu hak ediyorlar. Laskhar-e Tayyibe ile başlayalım. 1980'lerin sonlarında Afgan Savaşı kaosundan sonra rotasını Hindistan ve Keşmir'e çevirdi. 2008 Mumbai saldırılarından sorumlulardı. Silahları, tekneleri ve hiç vicdanı olmayan 10 adam 166 kişiyi öldürdü. Bu gösteri olarak uluslararası terördü. Grubun kurucusu Hafiz Said teknik olarak Çin'de yasaklı ama yine de bir şekilde her zaman gözaltına alınıyor. Şimdi burada duralım ve onun bu sözle ne demek istediğini açıklamak istiyorum. Grubun kurucusu Amerika Birleşik Devletleri'de bile aranan bir terörist. Başına 10 milyon dolarlık bir ödül koyduk ama o Pakistan'da terörist grubunu özgürce yönetiyor ve Pakistan'da polis koruması altında yaşıyor. Ve bir sonraki klipte bir Pakistanlı Dışişleri Bakanı'na tam olarak bu konuda, yani neden uluslararası düzeyde aranan bir teröristin Pakistan'da polis koruması altında olduğu soruluyor. Hadi bu klibi izleyelim.
Laşkar-e Tayyaba'nın kurucusu Hafiz Muhammed Said Pakistan'da ve dünyada yasaklı bir grubun lideri olmasına rağmen şimdi Jamaat-ı Dava adıyla yeniden markalanan grubun başında bulunuyor ve başına 10 milyon dolarlık ödül konulmuş durumda. Birleşmiş Milletler ve Amerika Birleşik Devletleri'nin terör izleme listesinde yer almasına rağmen Lahor'da oldukça normal ve özgür bir orta sınıf hayatı yaşıyor. Halk toplantıları düzenleyip televizyona çıkıyor. Bu nasıl mümkün oluyor?
Elitler söz konusu olduğunda inanın bana onlara karşı hiçbir sevgimiz yoktu ve söylemeliyim ki sanmıyorum ki.
Bence bu önemsiz. Bu adam serbestçe dolaşıyor. Bazı çılgınca şeyler söylüyor. Basın toplantısı yapıyor. Polis koruması var. Neden?
O şu an özgür bırakıldı ancak bence gerçekten özgür değil. Mahkemeler onu serbest bıraktı çünkü Pakistan'da yargı bağımsız ve sistemimiz Hindistan'ınkine benziyor. Lütfen siz
Pakistan'da terörle mücadele yasaları yüzlerce insanı yargı kararı olmadan gözaltında tutmanıza izin veriyor. Birçok kişi hoşlanmadığınız kişileri gözaltına aldığınızı ama bu adamı almadığınızı söyleyip kendi sonuçlarını çıkaracaktır.
Hafez Said'i burada veya başka bir yerde korumaya niyetim olmadığını belirtmek isterim.
Ama hükümetteyken onu hapse atmadınız.
Onunla Pakistan devleti hiçbir şekilde ilişkilendirilmesin diye elimden gelenin en iyisini yaptım.
Mumbai saldırıları olduğunda 2008 yılında Dışişleri Bakanıydınız.
Hayır, değildim.
Pakistan 160 kişinin öldüğü Mumbai saldırılarını gerçekleştiren Leşker-i Tayyibe'ye yardım eden Amerikalı David Headley'in suçunu kabul etmesiyle bu saldırıları desteklemekle suçlandı. O dönemde siz Dışişleri Bakanıydınız. O, Leşker'in İslam İşbirliği Teşkilatı'nın şemsiyesi altında faaliyet gösterdiğini ve koordinasyon içinde olduklarını belirtti. Interservisler İstihbaratı Leşker'e mali, askeri ve manevi destek verdi. Bunu söylediğini duyunca iddiaların doğruluğunu araştırmak için Interservisler İstihbaratı hakkında soruşturma başlattınız mı?
Bana göre bize onun güvenilirliği hakkında bilgi verildi ve çift hatta üçlü ajan olabileceği düşünülüyordu.
Onun iddialarını araştırmak için daha fazla sebep yok mu?
Çok az güvenilirliği olan biri.
Bilgilendirildiğini söyledin. Bu bir soruşturma değil.
Evet, bilgilendirme istediğimiz şeydi. Bilgilendirme istediğimiz şeydi. Evet.
Ve onlar sadece biz yapmadık dediler. Sen de tamam dedin.
Bence bir politika değişikliğine yön verdik ve sonuçlarını görüyoruz.
Mumbai saldırılarıyla ilgili kimseyi sorumlu tutup tutmadığınızı soruyorum. Bununla ilgili bir açıklama yapmadınız.
Ve sadece Leşker-i Tayyibe değil, başka grupları da var. İşte bir tane daha. Ceyş-i Muhammed 2000'de Mesut Zehar tarafından kuruldu. Hindistan ondan kurtulmak için 150 uçak rehinesini takas etmek zorunda kaldı. Çünkü çok tehlikeliydi. Pakistan'a döndü ve yeni bir grup kurdu. Hemen yaptığı işe, kitlesel kayıplara yol açan saldırılara geri döndü. 2001'de parlamento bombalaması, 2019'da 40 Hintli askerin öldüğü intihar saldırısı. Bu gruplar Pakistan'da resmi olarak yasaklı ancak uygulamanın oldukça esnek olduğu söylenebilir. Luxor'un merkezi hala ayakta. Geçen haftaya kadar işgal altında olan Ezher'in yerleşkesinde bir Hint hava saldırısında aralarında 10 akrabasının da bulunduğu 13 kişinin öldüğü bildirildi. Geçen ay Keşmir'de bir piknik alanında 26 sivil silahla öldürüldü. Pek bilinmeyen bir grup saldırıyı üstlendi ancak Hindistan bunun bildik aktörlerin yeni bir ismi olduğunu belirtiyor. Yeniden markalaşmanız bu kadar barizse Twitter bile sizi askıya alırdı. Peki bu gruplar neden hayatta kalmaya devam ediyor? Çünkü onlarca yıldır Pakistan ordusunun bazı kesimleri iddiaya göre onları Hindistan'la uzun bir satranç oyununda tek kullanımlık piyonlar olarak gördü. Artık onları tamamen dağıtmak için fazla köklü ve göz ardı etmek için de oldukça tehlikeliler. Bu da bizi tekrar bombalara getiriyor. Hindistan'ın mesajı açıktı. Onlara ne derseniz deyin, onları nereye saklarsanız saklayın ama sivilleri öldürmeye devam ederlerse Hindistan Hava Kuvvetleri'nden bir ziyaret daha bekleyin. Pakistan'ın bu durumu nasıl yönettiği gerçekten gülünç. Kamuoyuna Pakistan'da hiçbir terörist olmadığını söylüyorlar ama sonra böyle şeyler yapıyorlar. Hindistan'ın hava saldırılarında hayatını kaybedenler için cenaze töreni düzenlendi.
Bu cenaze töreni Pakistan'da ve dünya genelinde televizyonda yayınlandı ve tahmin edin kim katıldı? Bir başka aranan küresel terörist, üstelik sadece katılmakla kalmadı, cenaze namazını da o kıldırdı. Son dakika haberi. Amerika Birleşik Devletleri tarafından küresel terörist olarak tanımlanan ve Leşker-i Tayyibe komutanı olan Hafiz Abdülrod, Hindistan'ın saldırılarında ölenler için cenaze namazını kıldırdı. Tüm dünyanın Pakistan'a dikkat kesildiğini düşünürsek, ordu uzun süredir beslediği teröriste bir süreliğine ortadan kaybolmasını söyleyebilir diye düşünebilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel terörist ilan ettiği biriyle üniformalı askerlerin namaz kılmaması gerektiğini düşünürsünüz. Ama yanılmış olursunuz. Bu modern Pakistan'ın gerçeği. Pakistanlı yetkililer kendilerine sunulan görüntü ve kanıtların sosyal medya paylaşımları olduğunu iddia ediyor. Sosyal medya paylaşımları Pakistan'ın lehine olmadığı sürece bunları ciddiye almamamız gerektiğini söylüyorlar. Çünkü burada Pakistan'ın Savunma Bakanı Cable News Network'e çıkıp Pakistan'ın bu savaşı kazandığına dair ne kanıt istiyorsanız hepsi sosyal medyada diyor. Klibi izleyip resmi Pakistan hesaplarının paylaştığı kanıtlara bakalım.
Hindistan'ın bazı savaş uçaklarını kaybettiği gerçeği var. Bu konuda net olalım. Pakistan 5 Hindistan Hava Kuvvetleri uçağını ve bir insansız hava aracını düşürdüğünü iddia ediyor. Bildiğim kadarıyla Hindistan bununla ilgili hiçbir kanıt olmadığını, hiçbir delil olmadığını söylüyor. Yani daha fazla ayrıntı verebilir misiniz? Ve bu ordu sözcünüzün tehdit ettiği yanıt mıydı yoksa başka bir adım atılacak mı? Öncelikle bu 5 savaş uçağının düşürüldüğü yönündeki çok spesifik iddiadan başlayalım. Bunun kanıtı nerede efendim?
Bu sosyal medyada her yerde, Hindistan sosyal medyasında, bizim sosyal medyamızda değil. Bu uçakların enkazı düştü ve bugün Hindistan medyasında her yerde onlar da kabul etti. Onların medyası.
Üzgünüm. Sosyal medyada içeriklerin her yerde olmasından bahsetmiyorum. Sizden çok spesifik olarak kanıtları, ayrıntıları soruyorum. Örneğin Pakistan'ın bu Rafael uçaklarını düşürmek için herhangi bir Çin ekipmanı kullandığına dair bir iddianız var mı? Anladığım kadarıyla bunu iddia ediyorsunuz.
Pekala, sosyal medyadaki kanıtlara bakalım. Bu, Pakistan hükümetinin resmi hesabı tarafından atılan bir tweetti ve hala yayında, yani siz de kontrol etmek isterseniz bakabilirsiniz çünkü iki taraftan da çok fazla yanlış bilgi dolaşıyor ama bu tweet'i atan resmi bir hesap ve bu da yanlış bilgi. Tweet'te Pakistan Silahlı Kuvvetleri'nin bir Hint jetini düşürdüğü söyleniyor ve ardından Pakistan'ın sözde Hint jetini düşürdüğüne dair bir video paylaşıyorlar. Ancak paylaştıkları video Arma 3 adlı bir video oyunundan alınmış. Bu gerçek hayat değil ve tweet dünyanın her yerinde çürütüldü fakat Pakistan onu yayında tutmaya karar verdi, tweet'i silmediler. Pakistan hükümetinin resmi Twitter hesabı Arma 3 adlı video oyunundan görüntüler paylaşıp bunların Hindistan'ın saldırganlığına gerçek bir askeri karşılık olduğunu iddia etti.
Tweet'in hala yayında olmasına inanamıyorum. Üstelik Pakistan dünyadan kendi topraklarında terörist olduğuna dair kanıt göstermesini isterken, Usame Bin Laden'in bir Pakistan askeri üssüne bir milden daha yakın bir mesafede yaşarken bulunduğu aynı ülke ve aynı ordu Pakistan'da terörist barındırmadıklarını söylüyor.
Pakistan hükümeti bu örgütleri destekliyor. Pakistan'ın böyle bir şey yapmasının sebebinin ne olabileceğini bilmiyorum. Onlara her seferinde bu soruyu sorduğumda bana da aynı şeyi soruyorlar. Kanıt ne? Kanıt ne efendim?
Kanıt konusuna gelince Pakistan'ın inkar konusunda usta olduğunu unutmayın. Mumbai saldırılarıyla hiçbir ilgileri olmadığını inkar ettiler. O saldırılarda 170 kişi öldü. 26 Kasım 2008'de teröristlerden biri canlı yakalanana kadar. Pakistanlılar onun ve söylediklerinin tamamının kendilerinden geldiğini kabullenmek durumunda kaldı. Osama Bin Laden'in yerini bildiklerini inkar ediyorlar. Ta ki bir askeri kampta Pakistan ordusunun üssüne çok da uzak olmayan bir yerde bulunana kadar. Pakistan'ın içinde bu Pakistan güzergahı sürekli bize kanıtları gösteriyorlar. Yani demek istediğim ortada yeterince dolaylı kanıt var ve Hindistan'ın harekete geçmesinin temelinde istihbarat dinlemeleri var ve Hindistan'ın bunu yapmak için kesinlikle başka hiçbir nedeni yok. Bir şeyi çok net anlayalım Tom. Hindistan mevcut durumu koruyan bir güçtür. Pakistan'a ait hiçbir şeyi arzulamıyor. Ekonomisini büyütmeye, yüksek teknolojisini geliştirmeye ve gençlerine bir gelecek sunmaya odaklanmış durumda. Pakistan tarafından kendi haline bırakılmaktan tamamen memnun olur ve o da Pakistan'ı kendi haline bırakır. Pakistan revizyonist bir güçtür ve Hindistan'ın elindeki bazı topraklar üzerinde hak iddia etmektedir. Orada yaşayan insanların Pakistanlılarla aynı dine sahip olmalarını gerekçe göstererek Hindistan'ın bazı bölgelerini ele geçirmek isteyen bağnaz bir güçtür. Pekala, Pakistanlılarla aynı dine sahip 200 milyon Hintli Müslüman var. Hepsini ele geçirmek mi istiyorlar? Pakistanlıların benimsediği bu yaklaşım saçmalıktır. 30 yıldır Hindistan'ı bin kesikle kanatmak ve Keşmir topraklarını ele geçirmek arzularının peşinde teröristleri kullanıyorlar. Bunu başaramayacaklar.